Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube otomasyonuyla bilgi kanalı nasıl açılır, nasıl yönetilir, nasıl çok izletilir bunu çok merak ettiniz. Instagram'da tutan videomda herkes bunu merak etti. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Başlayalım. ChatGPT'ye giriyoruz. Merhaba, bana bilgi içeriklerini ürettiğim kanalım için SEO uyumlu, içerisinde bilgi, ilginç bilgiler, enteresan bilgiler, anahtar kelimelerini kullanarak 450 karakterli SEO uyumlu açıklama yazmasını istiyoruz. Açıklamamız hazır. Bu şekilde sizler de farklı varyasyon yazdırmayı unutmayın. Çünkü her videoyu izleyen kanal açarsa hepinizin aynı olabilir. Buna dikkat edin. Daha sonra ChatGPT'den bana 3 kelimeli kanal isimleri önermesini istiyorum. Çünkü genelde 2 kelimeli kanal isimleri dolu olduğu için 3 kelimeli istiyorum. Siz daha da geliştirebilirsiniz bunu. Size kalmış. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Burada bilgi merak kutusu ilgimi çekti ve bunu yapıyorum. Kullanıcı adı da boştu. Genelde kullanıcıyla adın tam uyumlu olmasına özen göstermenizi tavsiye ederim. Bu şekilde kanalımızı oluşturuyoruz. Daha sonra Canva'ya giriş yapıyoruz. Özel boyuttan 500'e 500. Bu Instagram, TikTok, YouTube'da profil fotoğrafları genelde aynı boyuttur. 500'e 500 yaparak buradan hızlı bir şekilde kendimize özgün bir tane profil fotoğrafı oluşturuyoruz. Ben burayı hızlandırıyorum. Çok bilinen yanlış, tasarım yaparken güzel gözükmeyebilir yaptığımda. Fakat önemli olan YouTube'a koyduğunuzda profilde nasıl gözüktüğüdür. Ona göre tasarlayın. Ben çok fazla özenmeden yapacağım. Çünkü bu benim tamamen test amaçlı yaptığım bir kanal ve sizlerin öğrenmesi için yaptığım bir kanal. Büyük ihtimalle başarılı olacağını düşünüyorum. Ben bu şekilde yap. Canva'nın arama kısmına girin. Banner yazın. YouTube banner yazdığında zaten çıkacak. Oradan otomatik boyutla giriş yapın. Profil fotoğrafıyla arka planını aynı renk yapacağım. Sade yapacağım. Bilgilendirin yazıp bırakacağım buraya. Çok abartmaya gerek duymuyorum. Profil ve banner'ınız uyumlu olmasına özen gösterin. Aynı renk tonlarıyla çalışın. Ve dikkat etmeniz gereken bir önemli nokta ise profil ve banner'ınızı kaydederken kanal adınızla kaydedin. Kanal adınız profil, kanal adınız banner şeklinde kayıt yapın. SEO'nuz burada başlamış olacak. Bilginiz olsun. Daha sonra kanalınızı açın arkadaşlar. Kanalı özelleştir butonuna tıklayın. Buradan profil fotoğrafınızı ve banner'ınızı yüklemeyi gerçekleştirin. En başta oluşturduğumuz kanal açıklamasını gelin açıklama kısmına yapıştırın ve daha sonra yayınla butonuna basın, kanalınızı oluşturmuş olacaksınız. ChatGPT'ye tekrardan geliyorum. Bu kanal için aranabilecek 7 adet anahtar kelime, fakat detaylı olmasın, virgülle ayırarak yaz diyorum. Çünkü 1, 2, 3, 4 diye sıralayabiliyor. Daha sonra yazdığı anahtar kelimeleri kopyalıyoruz. YouTube Studio'ya dönüş yapıyoruz. Ayarlar kısmından kanaldan temel bilgilerde anahtar kelimelere bu anahtar kelimeleri yapıştırıyoruz. Ülkeyi Türkiye olarak ayarlıyoruz ve kaydet butonuna basıp ayarlarımızı bitiriyoruz. Şimdi doğru kanal kurulumunu yapmış olduk. Bu şekilde her sektörde Doğru kanalı kurabilirsiniz. Sadece bilgi kanalı değil, tüm kuracağınız kanallar bu şekilde kurulmalı. Şimdi içerik üretmek için trendlere giriyorum. Trendlerde başlıyorum kaydırmaya. Burada benim gözüme çarpacak bir bilgisini oluşturabileceğim içerik ve en çok izlenen içeriği bulmaya çalışıyorum. Şimdi biraz kaydıktan sonra burada gerçekçi silikon yüz maskesi gayet de izlenmiş. 8 gün önce paylaşılmış bir içerik. Hemen TikTok'a geldim. Gerçekçi yüz maskesi diye aratmamı yaptım. Buradan bir sürü çeşit çeşit telifi olmayacak stok videoları çekiyorum. Üstünde logosu bulunmayan videoları alıp indirip kullanacağız. Yani buraları atlıyorum. Buranın detaylarını göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Sıradaki adıma hemen geçelim. Şimdi ilk videom gerçekçi yüz maskesi hakkında bilgilendirme videosu olacak. Bu maske hakkında ilgi çekici kanca kullanarak 15-30 saniyelik bir video metni yazmasını istiyorum ChatGPT'den. Bana video metnini hazırlıyor. Hemen ardından Eleven Labs'e geldik. Metnimizi yapıştırdık ve Generate Speech tuşuna basıp ses kaydımızı oluşturduk. Burada önemli olan nokta tüm videoların ses tonu aynı olacak. Buna kesinlikle çok dikkat edin. Daha sonra arkadaşlar tüm indirdiğim materyaller ve sesleri CapCut'ta birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar burayı da hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Burada da önemli noktaları hemen söylüyorum. Öncelikle sesteki boşlukları temizliyoruz. Daha sonra videoda her 3 saniyede bir sahne geçişi olacak şekilde indirdiğimiz farklı varyasyon videolarını değişik değişik sahnelerle kullanıyoruz. Bir önemlisi ise ekrana sürekli farklı gifler getirin. Yani farklı sahnelerde olacak şekilde ok, çember, yani anlatıma göre ekranlara bir şeyler getirmeye gayret gösterin ve ses efektleri de eklemeyi unutmayın. Videonuzu hazırladıktan sonra da bir altyazı yapın. Altyazının taşmamasına özen gösterin. Orantısına dikkat edin. En sonunda ise abone ol, beğen butonları ekleyerek eylem çağrısında bulunmayı unutmuyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar ücretsiz CapCut Pro'yu nasıl kullanmayı öğrenmek istiyorsanız sağ üstte ekranda kart çıkacak. Oradan tıklayarak öğrenebilirsiniz. Videonuzu kaydediyorsunuz. Videonuzu kaydederken sakın unutmayın. O da SEO uyumlu, paylaşacağınız başlık adıyla olmalı.
Bu yüz aslında gerçek değil. Evet, gördüğünüz şey bir maske ama öyle bildiğiniz maskelerden değil. Gerçek bir insan yüzüne birebir benzeyen bu maske hem güvenlik güçleri hem de suçlular tarafından kullanılıyor. Kimliğinizi tamamen değiştiriyor. Ama bu masum bir oyun değil. Peki bu maskelerin asıl amacı ne? Tehlikesi ne kadar büyük?
Daha sonra hesabımız yeni olduğu için ben çerezlendirme yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen arama kısmına bilgi yazın. Burada bütün bilgi kanallarının YouTube videolarını, Shorts kanallarını, Shorts videolarını izlemeye başlayın. Çünkü benim saatim daha var. 19.00'da paylaşmayı planlıyorum. Genelde öğlen 12.30, akşam 19.00 Türkiye için paylaşım saatlerine daha uygun geliyor. Evet, saatimiz geldi. Başlığımı attım. Bu maske hiç masum değil başlığı. Artı hashtag atıyorum buraya.
2 adet hashtag atacağım ben. Bilgi ve viral shorts. Çünkü bu daha önce viral olmuş bir shorts. Belki oradan bir bağlantı yakalayabiliriz. Bir de hashtag'de de çıkabilir diye ümit ediyorum. Bu şekilde aşağı indiğimde hayır çocuklara özel değil seçeneğini seçip kategorisinde eğitim olarak seçiyorum ve 5 dakika olarak bir bekleme yapacağım. Videoyu birazcık YouTube algılasın. Ondan sonra paylaşacağım. Evet, saatimiz doldu. İleri butonuna bastık. Herkese açık hale getirdik. Anladım dedik ve yayınla butonuna bastık. Videomuz artık yayında. Hayırlı olsun. Ben tekrardan bir saat sonra bir istatistiklerini kontrol edeceğim. Arkadaşlar 1 saat 10 dakika, 1 saat 15 dakika civarı bir şey oldu. İstatistikler mükemmel, gördüğünüz gibi 1100 görüntülenmedeyiz şu anda. İzlenmeye devam edenler %66, bu da çok güzel. Yani önemli olan burada kanalın doğru açılımı ve SEO ayarlarıydı. Baştan sona uyguladığım tüm ayarlarla birlikte sizler de bu şekilde istediğiniz izlenmelere ve abonelere kavuşursunuz büyük ihtimalle. Ben bu kanalı devam ettirsem büyük ihtimalle bir ay içerisinde yüksek abone ve yüksek izlenmelerle para kazanmasını açarım. Size tavsiyem, YouTuber bile olacaksanız, YouTube otomasyonu değilse yine trendleri takip edin. Trendlerde ne trend olmuşsa gidin benzerini yapın. Bu kadar basit. Ekstra olarak arkadaşlar bir Telegram kanalımız var. Bu Telegram kanalına erişim aylık ve yıllık paketlerden oluşmakta. Shopier linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Sizler de bu kanala katılarak benden birebir danışmanlık alabilir. Kanallarınızı birlikte büyütebiliriz ve YouTube'da paylaşmadığım bütün işleri orada paylaşacağım. Burada paylaştığım büyük ihtimalle bütün işler ölecek. Bir işe ne kadar çok talep olursa o işin suyu çıkar. O yüzden sizler de açıklama kısmından bizlere katılabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.